Rabbimiz bizlere hitap ediyor. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Buyur ya Rabbi. İn tensurullâhe, şayet siz Allah'a yardım ederseniz. Ya Allah'ın yardıma ihtiyacı yok. Peki bu ne anlama geliyor? Allah'ın dinine yardım ederseniz. Allah'ın dinine yardım etmek ne anlama geliyor? Allah'ın dinini yaşarsanız. Allah'ın göndermiş olduğu kitabı okursanız, Allah'ın göndermiş olduğu peygambere tabi olursanız, yani Allah'ın göndermiş olduğu yüce İslam dinini bir hayat tarzı olarak kabul ederseniz ne olurmuş? Yansurküm, Allah da size yardım eder. Elhamdülillah. Darda kaldık, sıkıntımız var, derdimiz var, problemimiz var, sorunumuz var, ailevi sorundur, ticari sıkıntıdır, efendim ulusal sıkıntılardır, uluslararası problemlerdir. Allah'ın dini yaşandığı zaman Rabbimiz diyor ki, siz şayet Allah'ın dinini yaşarsanız Allah da size yardım eder. Daha ve yusebbit ekdâmeküm, ve ayaklarınızı sabit kılar. Yani siz yenilmezsiniz, mağlup olmazsınız, yıkılmazsınız. Eh şöyle bir özellik de var. Bu dünya hayatında insanın düşman tarafından yenildiği de olmuş olabilir. Ancak biz Müslümanız. Biz niyetimiz sağlam olduğu müddetçe, Kur'an'a ve sünnete bağlı olduğumuz müddetçe mağlup gibi görünsek bile biz galip olanlardanız. Yeryüzünde böyle bir inanç yok. Mağlup olduğumuz halde galip olanlar, yenilmiş gibi gözüktüğü halde yenen olanlar. Niye? Çünkü biz müminiz elhamdülillah. Biz Müslümanız elhamdülillah. Alemlerin Rabbi olan Allah'a inandık. Onun kitabına inandık. Onun peygamberine inandık. Dünyanın geçici, ahiretin ebedi olduğuna, ahirette Rabbimiz kendisine inananlara cennetini, ebedi hayatını vaat ettiğine inandık. Dolayısıyla böyle bir müminin yaşantısı ne olursa olsun Allah'ın izniyle samimi, ihlaslı bir şekilde mümince yaşadığı zaman o Müslümanın mağlubiyeti söz konusu değildir. O Müslümanın, o topluluğun yenilmişliği söz konusu değildir. Her halükarda Müslüman galip olandır, zafer elde edendir. Elhamdülillah. Allah'ın sevgisini kazandıktan sonra bütün dünya bize nefret etse ne gam, zaferi kazandık çünkü. Galip olduk çünkü. Çünkü dünyaya gelişimizde Rabbimizin sevgisini, muhabbetini, rızasını kazanmaktır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi kendisini bilen, kitabını okuyan, peygamberinin ahlakını ahlak edinen, Müslümanlığı Müslümanca yaşayan, Müslümanca vefat eden ve ahirette de Müslümanca muamele gören kullarından eylesin.